Çok pahalı. Geziyorum. Hayat pahalı. Pahalı.
Fiyatlar yani ucuz da değil, pahalı da değil. Mevsim şartlarına göre.
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı?
Efendim?
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı?
Yok, henüz yapmadım. Yarın yapmayı düşünüyorum. Zaten hafta içi sebze meyve işleri halloluyor. Diğer kısmını da yarın.
Sebze ve meyve fiyatları nasıl sizce?
Yani normal üzerinde. Fakat şartlar öyle. Değişen bir şey yok.
Peki pazar sizce dışarıya göre uygun mu?
Yok. Aksaray pazarları dışarıya göre uygun değil. Yani buradaki bir ürünü manavda da aynı fiyata alıyorsun. Hem de seçe seçe alıyorsun. Bazen buradan alamıyorsun. Ha, burada belli ürünler uygun. Onun dışında öyle ucuz değil. Diğer şehirlerin pazarları daha güzel.
Pazarda.
Fiyatlar çok pahalı kızım.
Yılbaşı alışverişi yaptınız mı?
Yapmadık.
Yapmayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyoruz.
Neden?
Neyle alalım emekli eşim? Emekli şey.
Ne kadar bütçeyle geldiniz pazara?
Vallahi bütçeyi bilmiyorum daha, işte şunları aldık gidiyoruz. Marul, havuç, turp. Tavaya koyacak, tencereye koyacak hiçbir şey alamadık. Ne patlıcan, ne biber, ne domates.
Peki sizce pazarla dışarıdaki fiyatlar arasında fark var mı?
Vallahi pazar daha pahalı gibi geliyor, bilmiyorum aralardakiler nasıl.
Ne bileyim, biraz daha iyi gibi sanki ama.
Dışarıyla arasında çok fark var mı?
Çok fark var tabii ki de canım.
Ne kadar bütçeyle geldiniz pazara?
5600 lira vardı elimde.
Yeterli oldu mu?
Olmaz. Öbür başka şeyler alacak olursan olmaz yavrum.
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı?
Yok yok. Biz yılbaşı kutlamıyoruz.
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı?
Yaptım.
Ne kadar bütçe ayırdınız?
1,5.
Yeterli oldu mu?
İdare eder. Tam teşekkürlük değil ama.
Uygun. 15 lira normal.
Peki dışarıdaki marketlerle arasında fark var mı?
Bence daha uygun.
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı, meyve alışverişi? Yapmayı düşünüyor musunuz?
Valla ne alırsak pazardan.
Vallahi pazarda fiyatlar çok pahalı, can yakıyor.
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı?
Yılbaşı için bir şey alamadık vallahi. Hiç para yok, cebimde 5 milyon para var iyi.
Vallahi bu hayatı yaşamaya değer. Getirsen bana getir. Her şey bedava. Kış günü bile yaz günü gibi yiyor. Allah devlete millete zeval vermesin.
Ne kadar bütçeyle geldiniz pazara?
Bütçe önemli değil. Zaten cebimizde herkesin parası olmayan yok ki burada. Para millette basılı. Millet ağlıyor, yalan söylüyor.
Pazar fiyatlarını nasıl buldunuz?
Pazar fiyatları bedava. 15 lira vurma. Daha ne yiyeceksin? Yaz günü yiyemem bu vurmayı. Allah devlete zeval vermesin.
Hiçbir bütçeyle gelmedim. Alışveriş de yapmayacağım. Çünkü ekonomi çok kötü.
Vallahi görüyorsun, siz de benimle geziyorsun. Nasılsı var mı işte bak. Hep cip yakıyor.
Ne kadar bütçeyle geldiniz pazara?
Bütçeye kalırsan bütçe devlet ne verdiyse geldik burada geri koyup gidiyor.
Pazar alışverişine ne kadar para ayırdınız?
Vallahi ben öyle kişi olarak ayırmam. Hepsi içinde neyse.
Yetti mi peki?
Ya idare eder canım, o bütçene kendin ona göre ayarlıyorsun yani.
Yılbaşı için alışveriş yaptınız mı?
Yılbaşı için alışveriş yapmam da yapmıyorum da. Yerinde dursun yılbaşı.
Peki yılbaşının yaklaşması fiyatları etkilemiş midir sizce?
Vallahi ben her hafta gelmiyorum. Bu haftada bayağı ya şu 40 lira mesela.
Yılbaşının yaklaşması fiyatlarınızı nasıl etkiledi?
Siz hoş geldiniz. Yılbaşının yaklaşmasıyla fiyatlarda bizim değişiklik konusunda hiçbir değişiklik yok. Yani yine mandalin 10 lirayla 3 kilo 25 lira arasında değişiyor. Portakal yine aynı. Yani yılbaşı bizim meyve sebzemizi etkileyecek bir konumda değil.
Peki talep nasıl? Yılbaşı için alışveriş yapan, meyve tabakları için alışveriş yapanlar var mı?
Pazar yerinde yılbaşı için alışveriş yapan, yani yılbaşı dile getiren müşterimizi hiç duymamışız. Bu bir. İkincisi yine aynı müşterilerimiz her hafta olduğu gibi normal alışverişlerini yapıp evine dönüyorlar. Yılbaşı pazar için geçerli bir şey değil.
Peki şu anda mevcut fiyatlardan müşteri memnun mu?
Şu an zaten fiyatlar şu an için tam taban. Mandalin 3 kilo 25 lira, 7,5 lira, 3 kilo 25 lira, 10 lira. Bura er meydanı, her konuda her paraya meyve sebze var. Markete gitseniz bir çeşit iki çeşit görürsünüz. Pazarda belki 10 çeşit 15 çeşit her üründen aradığınızı bulabilirsiniz. Onun için müşterilerimiz pazarlar tercih etsinler yiyen. Şimdi bunun matematiksel olarak oranı çok kolay. Atıyorum içerisinde 5 kişilik bir meyve tabağı birer kilo koymuş olsanız armut, elma, portakal, mandalin, nar hesabını yapmış olsak yani çok çok 80-100 lira, hatta bilemediniz 70-80 lira değişir ortalama yani 4 kişilik bir aile bu şekilde olur.
Çekin çekin, Aksaray böyle nar görmedi daha, çek.
Mandalina al çocuklar.
Elma da mı?
Haftaya.
Elma.